Merhaba arkadaşlar, EFSANE TAYFA kanalına hoş geldiniz. Ben Mustafa. Evet arkadaşlar, okul için, atölye dersi için bir şeyler lazımdı. Ben dedim ki bugün boş geçmesin. Giderim, hem onları alacaktım. Sizle beraber alalım dedim. Biz yolda yine açarım kamerayı. Şimdi o mark, şey gibi, A V M gibi bir yerden alacağız. Oraya doğru gidiyoruz. Bay bay. Arkadaşlar geldik. Dükkan ismini veremiyorum ve galiba içeriden şey yasak. Çekim yapmak yasak. O yüzden çekim yapamayacağım. Yine bakarım, gizli çekim belki yaparız. Biz ayarlarız onu da. Şey değil, içeri gireceğim, lazım olanları alacağım, çıkacağım. Ondan sonra izin yaparız, biraz da gezeriz. Biz bir şeyler daha yaparız, bir yere daha gideceğiz. O çalıştığım yere gideceğim. Ee, ondan sonra geleceğiz. Şu an içeri giriyorum. Gizli çekim yapabilirsem yaparım. Arkadaşlar birinci şubesinde yoktu. İki, deli oldum. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. E, dediler ikinci şubesine git bir bak, burada kalmamış. Ben ne olur ikinci şubesine doğru gidiyorum. O, o da Vali Fahri Bey'di. Yani buradan bir dokuz dakika falan uzaklıkta. Ben şimdi gidiyorum. Caddeler falan var. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, aldık malzemeler burada. Şimdi gidiyoruz. Çalıştım, köle olduğum yere sabun falan almak bakacağım, alacağım. İşte her şeyi aldık. Her şey tamam. Gideceğiz şimdi planlar arasında. Kapalı çarşıya gideceğiz. Onu dünkü tanıttığım videoya gideceğiz. Ondan sonra videoyu döneceğiz. Ara sıra yine kamerayı açarım. Size çok sevdiğimi unutmayın. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi kütüp şeye geldik. Kapalı çarşıya geldik. Şimdi tam geri geri açacağım kamerayı. Evet arkadaşlar, tüm malzemeleri aldık. Şimdi artık gün bitti bizim için. O zaman direkt eve geçiyoruz. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bay bay.